Bu sokak hayvanları meselesi de son günlerin en çok tartışılan meselesi. Bu konuda DEVA Partisi ne düşünüyor? Gerçekten sahipsiz hayvanlara ötenazi, uyutma ya da ne düşünüyor?
Şöyle aslında 2019 yılında daha bizim partimiz kurulmadan hemen önce mecliste bir komisyon kuruldu. Bir araştırma komisyonu. Tüm partilerin katılımıyla muhalefet, iktidar ortak bir rapor yayınladı bu komisyon. Hükümete ve belediyelere bir sürü güzel öneriler vardı. Bu önerilerin çoğu yapılmadı. Ve bu yapılacak işlerin çoğunda merkez hükümetin yapması gerekiyor. Bakın yıl 2019, yıl 2024. 5 sene geçmiş. Çünkü ilgilenen yok. Armağan Bey, inanın ülke sahipsiz ya. Yani şu sokak hayvanlarıyla ilgili nedir mesele? Arkadaşlar ne yapmalıyız? Topla belediyeleri, bir bilim heyeti oluşturur. Hadi bir politika geliştirelim. Ne kadar kaynak gerekiyor? Hiçbiri yok. Nasıl enflasyonu patlattılarsa sahipsiz sokak hayvanlarının sayısını da ülkede patlattılar. Sorun küçükken çözmek kolay, sorun büyüyünce çözmek hem zor hem de maliyetli. Şimdi zamanında bunların yapılması gerekiyordu. Fakat şu andaki biz yasaya bakıyoruz ve yasanın görüşme sürecine bakıyoruz. Hükümetin buradaki taktiği de şu: bütün sorumluluğu belediyelerin üzerine yıkmak ve elini sabunlayıp işin içinden çıkmak.
Belediye.
Dolayısıyla orada bir insani olmayan, vicdani olmayan bir uygulama varsa da sorumlusu belediye. Kontrolsüz bir şekilde sokak hayvanlarının sayısı artıyorsa, bu da insan hayatına tehlikeli bir durum oluşturuyorsa onda sorumlusu belediye deyip işin içinden çıkacak.
Bir de belediye başkanlarına hapis cezası geliyor.
Bizim milletvekillerimize tabii bizim milletvekillerimize dedim ki sakın ha dedim, bakın bu yasa boyunca hep bunu dillendirin dedim mecliste. Hep bir dakika ya, merkez hükümet bunun neresinde, bir dakika. Para gerekiyor. Belediyelerin elinde böyle bir imkan yok. Bu belediyelerden kendi kaynaklarıyla bunu halletmelerini isterseniz bu düzelmez. Çünkü kaynağı olan belki az sayıda belediye vardır, çözebilir. Kaynağı olmayan çok sayıda belediye çözemez. Sorun büyür. Yani siz devlet olarak, merkez hükümet olarak ne kadarlık bir kaynak ayırıyorsunuz bu işe? Bir. İkincisi, denetim sorumluluğu hep merkez hükümette olmak zorunda. Yani İçişleri Bakanlığı üzerinden ve diğer ilgili bakanlıklar üzerinden belediyelerin bu işi yapıp yapmadığını devletin, merkez hükümetin denetlemesi lazım. Yani iktidarın, Sayın Erdoğan'ın iki tane sorumluluğu var. Bir, bu iş için kaynak sağlamak. İki, denetimi yapmak. Kaynağı vermezse de yine sorumlusu kendisi olur. Denetimi yapmazsa da yine sorumlusu kendisi olur. Dolayısıyla bunu dedim hem komisyonda hem genel kurulda bizim milletvekillerimize sürekli dillendirin dedim. Burada ben bir kolaycılık seziyorum. Ben yüzün üzerinde yasa çıkarttım meclisten. Yüzün üzerinde. Yani meclis dinamikleri nasıl işliyor, oradaki süreçler nasıl akıyor, kim kimi hangi argümanlarla nasıl etkiliyor. Bunlar yani yaşamış, 4 dönem mecliste olmuş birisiyim ben. Yani uzun sürede bakanlık yaptım. Dolayısıyla bunların hepsine dikkat edilmesi gerekiyor. Bundan sonra peki sorun büyüdü, ne yapacağız? Büyüdüyse demek ki büyük kaynak lazım. Yani tutuyorsunuz siz kur korumalıya, icabında Merkez Bankası'na karşılıksız para bastırıp da 800 milyar bulmuyor musunuz? Kur korumalı mevduata. Faiz üzerinde katmerli bir şekilde bir de o kur farkını ödemek için sıkıştığınızda Merkez Bankası'na para bastırıyorsunuz. Sadece faiz için 1 trilyon 254 milyar bu senenin bütçesinden kaynak ayırdılar. 1 trilyon 254 milyar. Tarım desteğinin tamamı 91 milyar. Faiz desteği, faiz ödemesi 1 trilyon 254 milyar. Demek ki bu işin kaynağı hükümet ve merkezi hükümetin bütçesi. Yani buradan mutlaka bunun kaynağını ayırmak lazım. Ne gerekiyorsa. İkincisi tabii ki bu kısırlaştırma önemli metot, kısırlaştırma. Yani en azından sayının artmasını önlemek.
Giderek azalması.
Sayının artmasını önlediğiniz zaman da zaten Doğal hayat döngüsünde ki sokak hayvanlarının maalesef ömrü de çok uzun olmuyor. Yani evde beslenenler ya da sahibi olanlar gibi olmuyor. Zor şartlarda yaşıyorlar gerçekten hayvanlar. Dolayısıyla ömürleri de o kadar uzun olmayabiliyor. Dolayısıyla belli bir süre içerisinde bu doğal bir şekilde çözülecek. Ve bunların tabii bir de şu var. Dikkat edin, bu sorunun büyümesi eş zamanlı olarak Türkiye'deki fakirliğin, yoksulluğun da yaygınlaşmasıyla oldu. Yani eskiden insanlar yani sokak hayvanlarına daha çok yardım ediyordu. Hani herkes artan yemeğini veriyordu. Bakıyordu evde biraz bir şeyler kalmış, onu veriyordu, sahipleniyordu.
Ya da sahipleniyordu.
Bir de ekonomik şartlar zorlaşınca hem sokak hayvanlarının gıda temini zorlaştı, sahiplenme azaldı. Hayvanlar da aç. Yani aç olunca tabii saldırıyorlar sağa sola yani. Yani bunu da dikkate almak lazım. Yani abi benim kendi küçük oğlum yani defalarca büyük tehlike geçirdi, büyük tehlike atlattı yani. Hem de bizim oturduğumuz sitenin içinde bu tehlikeleri atlattı. Yani biz de ailece bu riskleri yaşadık. Yani çok ramak kaldı böyle büyük bir şey olmasına yani. Kaç defa yaşadık bunu ailece. Bir yandan gerçekten çözmek gerekiyor. Ama bir yandan da hani vicdanen o hayvanların durumuna bakıyorsunuz. Sayıları çoğalıyor, açlar. Yani dolayısıyla o da daha saldırganlaştırıyor ister istemez. Yani onun için yani değil, olmaz.
Ama öldürmek de bir çözüm değil.
İnsani bir şey değil. Böyle bir şey yok yani. İnsani değil yani. Olmaz böyle. Kabul edilemez böyle bir şey yani. İnsani değil.
Ya da uygun şartlarda olmayan barınakları hepsini üst üste kilitlemek de çözüm değil. Eğer kısırlaştırmadan oraya hepsi bırakılırsa popülasyon daha çoğalacak anlamına gelir.
Tabii kısırlaştırma burada esas. Bir de tabii bu mutlaka tanımlama yani. Çip tanımlama. Yani o hayvanı tanıyor olma. Yani onun geçmişini, şeyini, yani eğer kısırlaştırırsa kısırlaştırdı, çipi var mı yok mu? Yani bir de bunun da hızlı bir şekilde yapılması gerekiyor. Tanımak yani tanımlama, kimlik ve tanımlama. Ve bunun da kontrolü. Bunların hepsi için tabii kaynak lazım. Ama 1 trilyon 254 milyarı faize buldular. Üstelik de faizi yükselttiler. Bu ödedikleri faizin de önemli bölümü yurt dışına gidiyor. Dedim ya 100 milyon dolar getiriyor, 105 milyon dolar götürüyor bir ayda. O aradaki 5 milyon dolar faiz ödeneninden ödeniyor. Başka bir yerden değil. Ya da bankalar ödüyor. Bankalar parayı nereden buluyor? Bu faiz nereden buluyor bankalar? Esnaf kredisini veriyor, faiz alıyor. Çiftçi kredisi veriyor, faiz alıyor. Tüketici kredisi veriyor, faiz alıyor. Aldığı faizi de parayı faize yatırana ödüyor. Banka da oradan buluyor. Dolayısıyla sonuçta bütün bu ödenen faiz ister banka ödesin ister hazine, vergi ödeyenlerden, çiftçiden, esnaftan, vatandaştan alınıyor. Zaten parası olan, zaten doları olanlara, yabancılara ya da yerlere veriliyor. Şu andaki ekonomik çarklar böyle dönüyor. Burada hani arada hemen bir tekrar bir parantez açayım, bu kur meselesine gireyim. Bizim eskiden Merkez Bankası'nın bir kur rejimi vardı. Ne diyorduk buna? Dalgalı kur rejimi diyorduk. Serbest kur rejimi diyorduk. Merkez Bankası ancak aşırı dalgalanmalarda müdahale eder. Seviye müdahalesi yapmaz diyorduk. Kur piyasa dengesinde oluşur diyorduk. Ve Merkez Bankası'nın yaptığı müdahaleleri de Merkez Bankası'nın web sitesine yayınlıyorduk. Şimdi girin ekrandan bakın. Google'da deyin ki Merkez Bankası döviz müdahaleleri deyin. Bütün geçmişe dönük. Benim de sorumlu olduğum dönem. Merkez Bankası ne kadar almış, ne kadar satmış hepsi şeffaf açık. Ama bir de 2017-2018'den bu yana bakın. Hiçbir bilgi yok. Hiçbir bilgi yok. Hangi gün ne zaman almış belli değil. Hangi gün ne zaman satmış belli değil. Mesela bugün diyelim ki dolar kuru 33 liraysa benim şunu bilmek hakkım ya. Yani Merkez Bankası bugün mesela hiç müdahale etmedi. Kur kendi dengesinde 33'te mi duruyor? Yoksa acaba Merkez Bankası bugün mesela 3 milyar dolar aldı, 33'te mi tutmaya çalıştı? Bunu bilmek benim hakkım. Bütün vatandaşımızın hakkı. Çünkü bunu bilen bir avuç insan var. Ve bunu bilenler bilmeyenlerin sırtından para kazanıyor. Finansal piyasalarında buna bilgi simetrisi denir. Yani bir bilgiye herkesin eş zamanlı ulaşması denir. Adaleti de böyle sağlarsınız. Öbür türlü devletin en önemli ve en büyük verilerine sahip olan bir avuç insan var. Bir de bilmeyen milyonlar var. Bilmeyen milyonların üzerinden o bilen bir avuç insan para kazanır. Çok dikkat etmek gerekiyor. Biz bunları yani yıllarca bütün bu temel kurallara, esaslara, prensiplere dikkat ederek yönettik bu ülkeyi. Onun için başarılı olduk. Onun için Türkiye yıldız ülke oldu. Onun için dergilerin kapaklarıydık, gazetelerin manşetleriydik. Yani yere göğe sığdıramıyorlardır Türkiye'yi. Bizim
Neredeyse Avrupa Birliği'ne giriyorduk.
Avrupa'da yaşayan gençlerimiz kırmızı kocaman ay yıldızı tişörtü giyiyorlardı. Sokaklarda, caddelerde öyle yürüyorlardı. Şimdi yurt dışına giderken gelirken Avrupa'da çalışan vatandaşlarımızla bazen yan yana düşüyoruz. Çünkü o hani düşük fiyatlı şeyler var ya, ben bazen onlarla da gidiyorum. Her zaman Türk Hava Yolları değil. Yan yana oturuyoruz. Yozgatlı bir işçimiz. Ya da işte şeyden çıkmış Konya'dan, Konya'nın bir ilçesinden gitmiş Hollanda'da çalışıyor. Hepsinde gördüğüm ortak psikoloji eziklik ve ikinci sınıf insan yerine konma. Türkiye'nin içinde bulunduğu bu karmaşık durum, Türkiye'nin itibar kaybı bizim yurt dışında yaşayan bütün vatandaşlarımızın da itibar kaybı oldu aynı zamanda. Yani bu gerçekten mesele tahmin ettiğimizin ötesinde bir hasar oluşturmuş durumda ama hep olumsuzluklar konuşuyoruz. Fakat bunları düzeltmek de inanın bir o kadar kolay ya. Bir o kadar kolay yani. Yeter ki sağlam, dürüst bir yönetim gelsin. İşi bilen insanlar ülkeyi yönetsin. Bu sorunların hepsi çok hızlı bir şekilde çözülür. İster sokak hayvanı sorunu olsun, ister ekonomi olsun, ister sağlık olsun, ister eğitim olsun. Çünkü Türkiye iyi yönetimde biz bunları yaptık ama kötü yönetimde de hepsi bozuldu. Çözüm bu yani.
Deva geliyor.